Buyurun Üzeyir amcacığım, buyurun.
Sağ ol evladım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Ben şunu şöyle içeri koyayım.
Kızım. Ne işi var bu adamın senin odanda?
Ben dedim babacığım, valiz için.
Ha.
Valiz.
Heh, efendim. İsterseniz siz şöyle odaya geçin, burada daha rahat edersiniz.
Sağ ol çocuğum.
Ne demek? Yalnız eğer bir şeye ihtiyacınız varsa ne olur söyleyin. Yani Yasemin'in annesi ve babası bizim de annemiz babamız sayılır.
Eksik olma evladım, sağ ol.
Ya aman efendim ne demek? Ne demek?
Ateş Bey, ben size kapıya kadar eşlik edeyim. Babacığım siz de yerleşin. Hadi.
Oldu o zaman. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yasemin, şu an sokakta kaldığımın farkında mısın?
Gir git lan.
Yasemin yatacak.
Başka kapıya. Bas git. Bas git lan.
Bak bu saygılı çocuk. Öteki belli.
Ha ya öyledir o biraz. Ama iyi çocuktur be baba.
Ateş miydi bunun adı?
Demir.
Yok, ben beyefendi olanını sordum.
Ha, Ateş.
Efendi çocuk belli belli.
Hadi sultanım bak saat kaç oldu. Gel gidip yatalım hadi.
Bana ne? Canan'la Hüseyin de gelsin o zaman.
Onlar yatalı yıl oldu be babaanne. Sen de hiç bilmiyorsun.
Herkes yattı mı?
Tabii.
Aa, o zaman ben niye duruyorum evladım? Ben de gideyim yatayım. Hadi siz de fazla oturmayın. Hadi bakayım. Ay.
Hadi iyi geceler baba.
Hadi iyi geceler aman.
Hadi yavaş yavaş. Aman aman aman.
Ay.
Mantar bitti, babaanne gitti. Hadi hayırlı tıraşlar, ben de yatıyorum.
Abi bir dakika. Sen bu akşam o kafede...
Kafede ne?
Ne yapıyordun?
Kızım kaç kere söyleyeceğim, kek yapıyordum.
Kek yapmaya gittin yani oraya.
Kızım Ateş geldi dükkana, dedi ki Yasemin için fırın lazım kekine. Ben de çık... Ateş! Ne yaptın? Yatırdın mı kayınvalideyi dünürü falan şey çünkü ortaya yatak serseydiniz siz.
Hallettik biz, hallettik.
Tamam iyi o zaman. Hadi ben yatıyorum, iyi geceler. Ayşen geç kalma sen de.
İyi geceler.
Hadi.
Ateş, sanırım abim sizin evli olmadığınızı biliyor. Yani ben biraz önce ağzını arayayım dedim de böyle kek dedi mek dedi kıvırdı.
Burası muhakkak zaten Ayşen'cim, muhakkak. Yani sen biliyorsun. Demir biliyor. Şuayb abi biliyor. Yasemin biliyor. Ama kimse bilmiyormuş gibi davranıyor. Bravo. Bravo.
Bir dakika, bir dakika. Yasemin bizi biliyor mu?
Ben de söyledim işte, ne yapayım? Kıvranıp durmayalım diye söyledim. Kızı da zor durumda bırakmamak için.
Ateş sen neden böyle yaptın? Ya beni neden zor durumda bırakıyorsun sen? Yani ben kızın bildiğini bile bile şimdi bu yalana nasıl ortak olacağım? Of anam of, helal olsun sana Ateş.
Allah başka dert vermesin Ayşen. Tamam mı? Ben anlamıyorum ki arkadaş. Neden of ateş of? Neden? Ulan yatacak yerin yok. Yatacak yerin bile yok. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Boş boş şöyle gez. Dükkana gideyim, kafeye gideyim, orada yatayım ben.
Ya gerçek aşksan?